Selam arkadaşlar. Şimdi yerel bir restorana geldik. O da böyle çok nostaljik kıyafetler, yerel şeyler falan var. Şurada bir Albanya haritası, ocakları falan var burada. Buranın en meşhur yemeklerinden birisi tavakosi. Şöyle dışını göstermek istiyorum ben size. Böyle çeşitli Arnavut şeyleri var, kişileri. Ben de çekeyim de eve gidince çevirip okurum. Böyle bir yer. Biraz şeyden, meydandan 1 kilometre falan dışında 2005'te açılmış burası.